II. Mahmut döneminde yapılan reformlar. II. Mahmut devlet yönetimini çağdaşlaştırmak için divan sistemini kaldırdı. Bakanlıklar oluşturdu. Memurlara fes ve ceket gibi batı tarzı kıyafetleri zorunlu kılarak geleneksel kıyafet düzenini değiştirdi. Takvim-i Vekayi adlı ilk resmi gazete yayınlattı. Eğitim alanında Rüştiye mekteplerini açarak medrese dışı laik eğitimin temelini attı. Nüfus sayımı, posta teşkilatı, pasaport sistemi ve karantina uygulamaları gibi yeniliklerle hem iç düzeni sağladı hem de devletin kontrol kapasitesini arttırdı. Bu reformlar Tanzimat Fermanı'na giden yolu açtı ve Osmanlı'da modern devlet anlayışının temellerini attı. Ancak tüm bu çabalara rağmen reformlar tam anlamıyla kurumsallaşamadı ve halk ile geleneksel çevrelerde tepkilere yol açtı. Bu nedenle yenilikler sancılı ve zor bir süreçte ilerledi.